Kızım ne zaman okula gideceksin? Saat 7 oldu, baksana hadi. Tamam işte hazırlandık gidiyoruz. Baba ablam nereye gidiyor? Okula kızım. Ya ben gideceğim. Hayır sen daha küçüksün. Ben büyüdüm. Ben ablamın yaşını geçtim. Ben 9,5 yaşındayım. Hayır sen daha 4,5 yaşındasın. Hayır ben yaşlandım. Okula gideceğim. Kızım yaşlılar okula gitmiyor ki. O zaman ben 21 yaşındayım. Kızım 21 yaşında olsan sen çoktan ölmüş olursun. Ya baba abartma. Ya kızım ne abartıyorum? Ya bana ne, ben de okula gideceğim. Hayır. Niyeymiş? Çünkü sen küçüksün. Ama ben okulu çok sevdim. Okul çok güzel. Bir sürü arkadaşım olacak. Benim hiç arkadaşım yok. Var. Ela var. Sonra Selin var. Başka kim var? Kızım okula geçiyoruz. Ya dur bir çocuk ağlıyor. Öf. Ben de geleceğim ablamla. Hayır. Lütfen. Hayır dediysem hayır. Tamam. Sus! Sus dedim, çeneni kapat. Sus! Hadi okula gidelim.
Yes. Ya baba bizi okula götürün. Sus dedim. Sus. Çeneni kapat. Tabii. Galiba ablamın sınıfı birinci kat. O yüzden bilmiyorum. Ya ama ben üçüncü kat. Sus! Sus dedim. Sus! Sen daha kreşe başladın. Üzülme. Kızım üzülme, sen de yani kreşe başladın. Aa. Hadi gel. Gel. Ay. Hemen annemin kucağına gideceğim. Ya baba bırak beni. Merhabalar. Merhabalar, ben Ece'nin öğretmeniyim. Aa, memnun oldum. Ece bak senin öğretmenin. Merhaba öğretmenim, adınız ne? Bayhan. Sen Bayhan mı? Ya ne Bayhan'ı ya? Of, ne diyorum ben? Adımı unuttum. Yaşlıyım sonuçta ya. Unutabilirim. Hadi otur Ece bir yere. Şuraya oturacağım. Tamam. Hadi görüşürüz Ece. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Selam, adın ne? Ece, senin adın ne? Neydi ya adım? Şeydi. Defne. Aa, memnun oldum Defne. Ben de memnun oldum Ece. Yanıma oturabilirsin. Teşekkür ederim. Selam. Sen kimsin be? Ben bir öğrenciyim de. Şuraya oturayım bari. Keşke merhaba demeseydim. Tahtayı kim karaladı? Ve şimdi herkes. Merhaba. Merhaba. Aa, merhaba, merhaba. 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 Tamam çocuklar, derse başlıyoruz. Hepinizin adını biliyorum ben. Tamam çocuklar. Size bir soru soracağım. Siz gelin. Bu kaç eder? Ece gel. Nasıl öğretmenim bakın işte yazdım yaptım. Aferin Ece. Ama bir sene boyunca. Galiba bu hoca sene boyunca Ece'yi seçecek belli. İlk önce Ece'yi seçtim. Bence de.
Hani otur bilgisayarına bakacağız. Konumuz vücut kısımları. İşte bakın. Burası beynimiz gördüğünüz gibi. Burası da kalbimiz ve akciğerimiz var. Karaciğer mi? Neydi? İşte bunu yaşlıyım, unutuyorum işte. Ve bağırsaklarımız, midemiz, karnımız. Ve bunlar var, bunlar var. Ve işte kalbimiz. Ve işte böyle. Anlayan var mı? Ben, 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 ben. Tamam ya, ben ben diye bağırmayın. Mert, Mert gel. Geldim. Kafamızdaki organ neymiş? Beyin. Aferin. Okul biter. Çocuklar okul bitti. Görüşürüz. Görüşürüz öğretmenim.